Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar şimdi gene sizlerle birlikte oda vlogu çekeriz ama başka bir. O da biraz da değişti, daha güzel oldu. Şimdi daha güzel olması için çabaladık, çalıştık. Mis gibi yaptık. İleride bilgisayarımızı geliştiriyoruz. Çok güzel videolar gelecek. Oyun kanalım şu an ekranda çıktı. Açıklamada da var arkadaşlar. Belki de iyi butonuna koymuşumdur. Çok değişmedi aslında. Bilgisayar tarafı değişti biraz. Buralar gene aynı. Neyse geçelim hadi. Bakın yeni kapıdan başlıyorum. Odaklasın bir. Şimdi bakın. Bura kapı tamam. Bak şu kapı gördünüz. Hemen kapının solunda. Bunu alacağım tabii buradan. Orada değiştirdik. Neyse. Burada çöp kutu kova var. Dolu iç. Geçen ses sistemini düzelttik abimle beraber. Bir tane bas boşa çıktı. Bir tane de burada vardı. Onu taktık. Bir tane basım var. Göz temizleme bezi var. Bunu kola falan dökülünce temizliyorum. Mesela masaya kola döküldü şuraya, onu temizliyorum. Bununla da harbiden gözümü siliyorum. Cüzdanım var. Eskiden taktığım saatim var. Bazen yine takıyorum. Metremiz var. İç çamaşırım. Burada bir sürü şey. Bak pavyon yapayım mı? Burada bir sürü şeyler var. Onları göstereyim. O ne lan? Gazete kağıdı var. Kartlar, matlar, bir sürü şeyler var. Teknolojik şeyler de var içinde. Ondan sonra burada bir tane led aldım yeni. 35 liraya. Burada da bir tane rafım var. Neyse. Sonra ayıcık var. Burada ne yazıyor? Dikkat kırılabilir. Bunu da buraya asmıştım. Kutudan çıkmıştı. Burada telefonumun kutusu, PUBG oynama tutma şeyi, abimin eski kulaklığının, DJ kulaklığının kutusu ve LED'in kutusu. Bir de AUX kutusu var. Böyle dekorasyon diye koydum işte. Burada terliklerim var. Hemen giyelim. Burada bir şelale tablosu. Burada bir cami tablosu. Burada Türk bayrağımız var. Ne mutlu Türk'üm diyen arkadaşlar. Burada arkadaştan aldığım bir tane şapka var. Burada köpecikler. Yılbaşı ağacı, priz, koltuğum, yatağım, seccade var, tabure var, tripodum var. Bura balkon, orayı açmayacağım şu an saat zaten. Şöyle göstereyim. Gece saat 2 size video çekiyorum bakın. Şimdi böyle geldim mi? Bakın. En sonki masa değişti. Geçen abimle oyun oynarken dedik, abim dedi benim masaya koyalım buraya dedi. O küçük dedi. Dedim tamam. Bu zaten buradaydı en son bildiğiniz kadarıyla. Eski vloglarımı izlerseniz görürsünüz. Eski dedim ya. Ya şöyle ya şöyle izlerseniz görürsünüz zaten. Şimdi bakın şunu şöyle çekelim ve oturalım. Başlıyorum. Bilgisayardan başlayacağım. Sağ tarafa doğru geçeceğim. Burada bir tane 2+1 ses sistemim var. Bas. Amfi. Burada benim yapmış olduğum böyle bir kolam var. Gene iyi ses çıkartıyor. Hop, küçük kutuda olmasına rağmen. Sonra Samsung'un 1440'a 900 bir monitörü var. Yakın zamanda değiştireceğim. İdarelik ben aldım yani orada aldığım yerde yoktu. Ben de <coughs> idarelik aldım. Samsung'un SNY Master 940 BW modeli arkadaşlar. Biraz ucuz zaten. İkinci el aldım. Sonra burada bir tane güzel bir klavyemiz var. Markasını unuttum. Bu zaten eski vlogda da vardı. Ama burada bir mouse var. Kaç lira vermişim lan? Bak fiyat da burada yazıyor. Hemen inceleyelim. 145 lira para vermişim şu anda. Şu an bir iki ay oldu. Şu an ne kadar bakıyorum hemen. Arkadaşlar şu anda benim gördüğüm fiyata inanamayacaksınız. Bakın iyi ki de almışım diyorum. 245 lira vermişim. Şu anda var ya bu mouse aynısı 550 lira. Siyah, beyaz, gri fark etmez. Bu zaten başka var. 420'ye de var. 560'a da var. Allah. İyi ki de ucuzken almışım. Dikkat edeceğim bundan sonra. Mouse'un modeli zaten şurada yazıyor. Rampage. Arkadaşlar almışken bir kere alayım dedim. Monitör aldım. Sonra bunu aldım sıfır. Monitör ikinci el aldım. Ama temiz toplanmış bir yerden aldım.
Rampage Rocket profesyonel gaming mouse aldım arkadaşlar. RGB, her türlü RGB yanar. Şöyle şurada kapağı var. Şöyle tak diye açıyorsunuz. İçinde mouse gidiyor. Kullanma kılavuzu falan içinde. Neyse. Neyse. Ah, ayağım vurdum. Neyse dayı. Mouse'um eski mousepad kaldıydı. Bir tane mouse'da mousepad kaldı. Hala bunu kullanıyorum. Burada bu hoparlörüm var ama bu değildi onun hoparlörü. Değiştirdim abi. Daha güzel. Gene güzel ses veriyor. Bunun aynı zaten. Sonra burada telefonumun şarj aleti. Burada televizyonun kumandası var. Burada da yemeklerimiz var. Ne olacak? Burada oyunlar yazıyor. Böyle düşük sistem oyunları videosunu çekecektim. İndirmedim oyunları, çekmedim. Bilgisayarımda eski sistem olduğu için hemen şu kenara yazıyorum. Şöyle koyayım. i5 3470, 6 GB RAM, DDR3 olması lazım. 64 bit. Ekran kartım yok şu anda. En yakın zamanda onu tedarik edeceğim. Onun da videosunu çekeceğim. Şu çekmeceye bakalım. Bakın. Kulak temizleme şeyi. Halley bunun için duruyor. Dükkanın anahtarı, bant, evin anahtarı, kilidin anahtarı nerede? Monitörün üstünde internet vericisi var, dağıtıcısı. Türk bayrağımız. Arçelik 107 ekran bir televizyonum var burada arkadaşlar. Kullanıyorum yatarken. Burada kulaklığım, bu fişe takıyorsunuz, öbür tarafına da lamba takıyorsunuz, o alet. Şarjlı sizlere video çekerken kullandığım mikrofon. Eski kameram. Eski kameram benim kullanmıyorum. Ekranı bozuldu. Çalışıyor ama kırık var. Bir de tam monitör lense gitti. Ses bombası, mouse kutusu ve abimin DJ setup'ı arkadaşlar. Benim abim bilmiyorsunuzdur ama benim abim DJ'lik yapıyor bazı yerlerde. Abimin traktör bir DJ setup'ı var. Bunu yenileyecek en kısa zamanda. Sonra şurada kumbara var. İki tane bak şunla. Şu kumbara, kulaklık, kablolar var. Ara karışık. Burada kitaplar, A4 kağıtları. Burada ne var? Bir sürü kablo var. Kalemler var. Priz var. Bir sürü ne var? Her şey var da burada. Nasıl bir odada kalıyorum ben? Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi odam sadece masa değişti. Biraz ortamı değiştirdim. Topladım ama odayı. Gece 2'de olsa topladım. Şimdi montaj yapacağım. Sabaha kadar sizlere video düşüreceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.